Benim de şeffaf. Keşke benimki pembe olsaydı.
Ve tut, tut, tut. Çekiyor musun şu an?
Çünkü ben benim.
Aa, çekiyor. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizin için slime yapacağız.
Slime yapacağım.
Hadi başlayalım, renk atalım.
Evet.
Açmama yardım. Bence.
Böyle kolay açılır.
Oo, değil.
Ben siyah şey.
Hadi ben pembe.
Hadi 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 hadi.
Tamam.
Ama nasıl o? Diyor. Olmayacak mı?
Oy. Boyayı çok döktüm.
İki çok. Oo, çok güzel renk oluyor benimki.
Öykü sen döktün mü? Yardım edelim mi?
Yardım edersiniz. Öykü kendi slime yapabiliyor
Ha?
Dökeyim mi?
mu? Dök. Aa, çok güzel oldu.
Tamam. Hadi şimdi karıştırın. Biz bugün oyuncak avına misafir geldik değil mi? Kızlar. Evet. <laughs>
Wow.
Hep onlar slime'a dalmış durumdalar.
Wow.
Evet hadi karıştırın.
Wow.
İyice bir karıştır. Sen de karıştır Öykü.
Ben pofuduk yapacağım. Tıraş köpüğü. Anne. Ben pofuduk slime yapacağım.
Benimki çok.
Tamam bir dakika dur.
Ben de pofuduk. Ben de.
Durun bir.
Başladı. İlk önce ben sıkacağım.
Önce bir renklerine bakalım. Ne, ne renk yapıyorsunuz?
Tamam.
Şöyle bir bakalım.
Ben kırmızı yapıyorum.
Sen kırmızı.
Ben pembe yapıyorum.
Güzel. Ben de yapacağım öyle.
Tamam. Sen ne renk yapıyorsun Öykü?
Ya.
Onun içi kararmış. Hep siyah yapıyor.
Benim güzel gibiyim.
Tamam.
Oy, iki tane tıraş köpüğü var.
Ben de
Hatta üç. Bu da mı?
Sık.
Aa, ay çok pofuduk olacak bu.
Sık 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 sık.
Ya benim rengim gitti.
Biraz daha boya kat.
Tamam.
İyice karıştırırsan boyası gelir. Aa, benimki pembeye dönüşüyor.
Aa.
İyice karıştırın. İyice karıştırın.
Benimki pembeye dönüştü. Benimki de siyah. Benimki de siyah dönüştü.
Ben biraz daha sıkacağım.
Rengi gitti.
Evet.
Veya sıkmayacağım. Pembe olsun.
O zaten alır rengini. Siz iyice karıştırmadınız ondan.
Hmm.
Ben birazcık daha dökeceğim. Dök bakalım.
Hadi sen de. Yardım edeyim mi Öykü?
Yok.
Çalkala Öykü, çalkala. Çalkala biraz.
Ay bu sesi geldi. Ay benim rengim geri geliyor.
Hadi karıştırın. İyice karıştırın ama.
Bizim rengimiz geri geliyor.
Hadi sen.
Evet arkadaşlar, slime'larımızı yaptık. Yok.
Hadi bakayım, gösterin slime'larınızı. Masalın kırmızı slime'ı. Öykünün pembe.
<laughs>
Ve Öykünün her zamanki gibi siyah slime. <laughs> Güzel yapmış mısınız? Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Patır patır patlıyor mu?
Aa, benimki patladı.
Bakayım, yap bir daha.
Aa, bu ne olmuyor? Aa, patladı. Ya.
Oo, harika.
Eh, çok boraks kattım galiba.
Evet, biraz fazla kat.
Ben çok atmadım. Bakayım. Bakayım sana.
Oo.
Sen de çok katmışsın. Çok sert.
Şöyle uzatın bir bakayım. İyice renklerini görüp uzuyor mu?
Tamam, bir dakika.
Uzatın şöyle.
İlk önce şeyleri yapmam. Tata.
Öykü mantı açıyor galiba. Heh, uzat sen de Öykü böyle. Oo, sen de uzat Öykü.
Daha benimki olmadı ya. Heh, oldu.
Hadi.
O ne?
Oo.
Ben! Benimki olmuş.
En güzel.
Hayır benim.
<laughs> Tamam, ona biz karar vermeyelim.
Benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim.
Yazacaklar. <laughs>
Hayır benim. Hayır benim.
Tamam, altına yazsın arkadaşlar, tamam mı? En güzel slime hangisi olmuş?
Kesin Öykü'nünki. Kime? Senin.
Tamam, oyuncak avı öykü mü, bizim öykü mü, masalın mı?
Oo, çok güzel. Dingo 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 dingo.
Altına yorum yazsınlar, tamam mı?
Oy. Yes.
Kızlar slime'la. Oo, masaya çıktı Öykü. O kadar mı eğlenceli?
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Hadi hepiniz gösterin bakayım, hepiniz.
Şuna bakın. Şuna bak.
İnanmıyorum. Oho. Sen Öykü.
Aa!
Hadi sen göster oyuncak avı Öykü. Hadi. Harika olmuş.
Arkadaşlar biz bunu yumuşattık. O yüzden böyle oluyor. Benimki de oluyor Masal.
Çok güzel olmuş. Ay bir de Öykü'ye de bakalım önce. Öykü'nünkine de bakalım. Öykü göster, sen de göster.
O paraşüt almadı.
Öykü, sen de masala bilezik yapar mısın bir tane?
Tamam. Bana, bana yapmasın ya.
Tamam, sen orada slime'ınla oyna. Uzat bakalım.
<laughs> Çok güzel olmuş Öykü.
Ee, paraşüt olmuyor. Birisi yardım edebilir mi?
Gel bakayım, yardım edeyim. Yaptın mı Öykü? Çok güzel olmuş bilezik.
Hadi.
Ona bir de çiçek falan yap. Süsle istersen bir parça.
Hadi anne. Karşıdan tut.
Bir tutalım.
Böyle havaya kaldıracağız.
Olmadı.
Çok yumuşak olduğu için galiba olmuyor. Boraksını az katmışım.
Aynen. Çok güzel oldu.
Ama yine de boraksı az olunca daha güzel.
Bence üçünüzünki de harika oldu. Akışkanlığı falan. Bak Öykü kendine bilezik yapıyor.
Ben de yapabiliyorum.
Sen de yap. Sen de saat yap kendine.
Ben de bilezik.
Sen de bilezik yap. Siyahçı.
Siyahçı ne demek?
Hep siyahı seçiyor ya.
Ben siyah seviyorum.
Sen siyah seviyorsun değil mi? Ama güzel yaptın. Aferin sana Öykü.
Bana biraz verir misin?
Hop.
Tamam, al sen de onunla. Süsle üstünü, bileziğini.
Ben de senden alayım.
Öykü de çıldırsın. <laughs>
<laughs> Bakın. Ay hemen çıkar.
İnanılmaz. Biz bugün oyuncak avına misafir olduk. Öykü bizi ağırladı. Slime'ları beraber yaptık.
Atayım mı? Aa!
Teşekkür ederiz Öykücüğüm. Ay slime doğuştu. <laughs>
<laughs> Aa, slime tavanda kaldı.
Arkadaşlar onlar eğlenme derdinde, bizi pek dinlemiyorlar. Biz tekrardan teşekkür ediyoruz T V'ye.
Joey! Bay bay, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay.
<laughs>